Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görüşürüz.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar Allah'ın mavi kafalısı Şirinler, Şirine adaşlar, zeytin gözü soyunmasaydın iyiydi.
Kim var yanında senin? Senin yanında kim var? Şirin Baba. <laughs> Pardon, özür.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Adaşçığımla birlikte şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Böyle ara ara gün içinde 12 saat boyunca Adaş seninle oyun oynayacak.
Evet, ne yapacağız?
Ama şöyle ara ara oynayacak. Bu Hitmet oynayacak, Gorgu Map'i oynayacak, işte başka şeyler oynayacak. Tabii siz bunu 12 saate yaygın bir şekilde göreceğiz. O şekilde şey ilk olarak Adaş'la bir vs atalım. Adaş bir şımarmış çünkü. Görmeyeli görmeyeli.
Şansın yok ama neyse, şansın yok ama gel buraya.
Görmeyeli görmeyeli bir şımarmışsın. Az dur bekle, şeyimi alayım.
Pardon. Başlamadım, özür dilerim.
Bekle az terbiyesiz.
Orası benim arkadaşım.
Oğlum burası <laughs> pardon.
Dur onları da alayım da gel sen gel.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Oley. Al kardeşim sana bir tane ekmek. Tamam, o sana yeter. <laughs>
Az dur lan, ne olur lan. Karşıya geç, karşıya ama. Haksızlık yapayım bak, karşıya geç. Hazırım.
Kafaya bak.
Adaş şimdi 3 tur atayım. Tamam mı? 2 2 olan kazanıyor, hiç uğraşmaya gerek yok.
Tamam.
Hadi gel bakayım. Come on. Birdir bir. Adaşın enseye şamarı bindir. Zing!
Zınk zınk, gel buraya.
Zing!
Gel buraya.
Aaaa!
Ölmen lazım. Hayır.
Adaş kaç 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 kaç.
İki gel. Hayır. Hayır.
Gel buraya. Gel.
Bırak beni.
Allah'ın zeytin kafalı adaşı sen.
Allah'ın kurban beni. Ya.
Come on man. Easy.
Nasıl ya? 1 milyon tane vurdum sana ya.
Oğlum bu arada moda. <laughs> Tamam olsun. Arada olur lan. Canı sağ olsun. Ama benim professional bir grubu aldım. Tüm dünya tarafından biliniyor, anladın mı? Senin tarafından değil sadece.
Allah Allah.
Gel bakayım. Oo! Tamam.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Vur lan vur. Gel.
Gel bakayım buraya.
Gel sana avans da verdim.
Oğlum ölmüyorsun, ölmüyorsun, ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun?
Ölmeyin diye bir şey yok. Ölmeyin diye bir şey yok.
Ah, hayır.
Gel bakayım gel. Buraya gel. Seni indireceğim oğlum. Sana var ya tek elle bile şamarlarım. Gel bak, hareket etmeyeyim gel. Gel kapışalım.
Tamam, bir tane mola verir misin?
Tamam bu kadar yeter.
Tamam, iki tane elma yiyeyim de bir aklın başına gelsin senin.
Tamam gel haydi ama tek el.
One more, one more, gel buraya.
Tek el tek el. Daha ne yapsın bu professional grubu adaş?
O... Ya <laughs> oğlum niye ölmüyorsun? Ben gene vurmayı mı unuttum bu oyunda ya?
<laughs> Kanka bu taktiği var.
Öf ya. Bu oyunda...
Sen hızlı hızlı vuruyorsun.
Ne taktiği?
Hızlı hızlı vurmayacaksın. Aynen.
Bu bir. Kardeş öldü. Alo. Şş, öldüm bir saniye. Alo.
Öldü mü öldü mü yok yat aşağı.
Oğlum aynı şeyi vuruyoruz.
Allah'ın adaşı seni.
Ben nasıl ölüyorum?
Haydi yat aşağı.
<laughs>
Yat <laughs> Adaş gel.
Hay. 5 saattir seni bekliyorum ya.
Ne oldu?
Neredesin?
Az bekle, acelesi yok. Sıkıntı yok. Şimdi adaşım hazır mıyız? <laughs> Ya bir gider misin?
Hazırım. Ya <laughs> pardon.
Ya bir gider misin? Yemin et bir gider misin ya?
<laughs>
Adaş şimdi ne yapalım bileyim, ben planladım. Roblox'ta mavi diye bir şey var, tamam, blue İngilizcesi işte, İngilizce. Bu ne lan?
Tamam.
Bunu yapacak.
Blue.
Aynen öyle adaş.
Bunun grisi. Hadi gel.
Adaş şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Adaş şimdi 3, 2, 1 kanka başladı.
Şunu şuraya koyayım da korumam olsun.
Kanka şimdi.
Gene ne yapacağımızı unuttum ben ya.
Kanka valla
Professional yeteneklerimle seni zaten yenmek için bilmeme gerek yok yani. Bunu biliyorsun.
doğru değil. Allah ne oluyor oğlum ya?
Bir şeyler oldu gene ama.
Stres oldum. Aklım gitti kanka. Tamam sıkıntı yok.
Oğlum bir şeyler oluyor lan.
Bana da patladı bu arada, haberin olsun. Sıkıntı yok. Tamam şimdi buradan şöyle bir şeyler yapalım. Zenk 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 zenk. Kanka şöyle şöyle. Tamam.
Sana yemin olsun. Pardon.
<laughs> Şimdi şöyle şöyle ben.
Biz bu arada hangi renk yapıyorduk? Sarı mı yapıyorduk?
<laughs> Tamam ben kazandım zaten. Easy de.
Sarı değil miydi? <laughs> Unuttum ya.
Kanka şöyle zınk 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 zınk.
Ay.
Kanka sarı değil mavi. Ya bizim çocuk blue, anladın mı? <laughs> Şurada.
Bizim çocuk yeşil olmalıydı ama.
Bizim çocuk <laughs>
<laughs> <laughs> Şimdi
Siyahın üstüne beyaz mıydı? Beyazın üstüne. Oğlum bu adaş sana bir sorum. Zebraların üstündeki siyahın üstündeki mi beyaz, beyazın üstündeki mi siyah?
yeniden şahlanacağım bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Cevap vermesem.
Ya sen hakikaten inanılmaz bir adam.
Bence siyahın üstü. Tamam, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Tavuk yumurtadan çıkar.
Tavuk ya.
Tavuk yumurtadan çıkar. Gayet net.
Tavuk ya, aslan değil kaplan değil, tavuk yani.
Tavuk. He <laughs> tavuk.
<laughs>
Adaş şu an bitmesine çok az kaldı. Tamam şöyle.
Ya oğlum bir şeyler oluyor.
Kanka bitmesine çok az kaldı. Kanka şey plugin falan var ya normal. Olabilecek şeyler.
Bunu el yapacağım. Bunun eli var mı?
Kanka ne? Eli ben valla çok basit yaptım ya. Aynen şöyle şöyle senk senk.
Bir saniye. Lan.
Adaş bu arada biti. Süre bitti he, haberin olsun. Biti. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Bir saniye, bitmesin. Bitmesin. Ne olur.
Oğlum sen beni bak bana bakmış. Ya oğlum bari aynı blokla kapat bak.
Oğlum bu ne lan?
Elinde de var ya şey. Allah senin belanı vermesin.
Şşş, çaktırma bir saniye.
Etiket gelmiş. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim valla.
<laughs> Yakalandın mı? Burayı geri saralım hemen. Ha, tamam.
Az bir şey de bakacağım.
Burada bir şey yok.
Kanka bu ne?
Kanki bunu görmüyorsun hiç ama bak buraya koruma yaptım ona ben. Elinde fener tutuyor.
<laughs> Tamam kazandım. Kazandım.
Ya ne olur ben kazanayım.
Arkadaşlar bakın artık kim daha iyi yaptıysa.
Ama benimki daha çok emek var benimkinde.
Oğlum benimki daha güzel. Benimki daha çok benziyor. Emek önemli değil. Niye bileyim mi? Çünkü emek verenler hiçbir zaman başarılı olamıyor. YouTube'da da olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar devamında Adaş'la birlikte korku haritası oynamaya karar verdik.
Korku map'i.
Yani biraz üst üste gibi oldu.
Ama ben hayatta korkmam biliyorsun.
Aradan çok bir şey geçmedi. Yarım saat falan önce geçmiştir. Adaş şimdi burada. Tamam bunu biz okuduk zaten. Adaş şimdi burada Map Creator Only Max. Max Keks.
Help room diyor kanka. Buraya girelim mi direkt?
Adaş senin ekran karanlık değil mi?
Buradan girelim. Birazcık.
Evet benim de.
Ya zaten kör olduğum için komple karanlık gibi bir şey.
Sen hiç göremiyorsun.
<laughs>
Evet haklısın haklısın. Adaş gel sen. Bir dakika burada ne var?
Ben arkadan gelsem.
Ya Adaş terbiyesizlik yapma. Oğlum bir dakika burada.
Oğlum buralar nereler?
Burada bir şey var lan, burada duş var.
Aa, %75 diyor.
Kanka bu ne? Kanka beni attı. Kanka beni attı.
Dur ben de geliyorum.
Oğlum beni bir yere attı.
Ben de geliyorum. Gelemiyorum.
Kanka bir dakika. Ben burada ne? Laboratuvar mıydı? Labirent miydi?
Laboratuvar.
Laboratuvardayım.
Şey,
Laboratuvar. <laughs>
<laughs> Laboratuvar ne? İlk defa duydum hayatımda. Buraya tıklasam ne olur acaba? Tıklayayım mı? Tıkladım.
Tıkla kanka. Ne oluyor lan?
Lan bu ne?
Ne oluyor Adaş Adaş?
Kapı açıl. Bir saniye, yanımda bir evcil hayvan var herhalde. Merhaba. Kanka burada bir şey saldırıyor.
Oğlum bir dakika lan, bende de bir ses geldi. Ya diye bir ses geldi mi?
<coughs> Evet geldi. Dur burada bulamaz beni.
Kanka bir dakika dur.
Burak beni ne olur bul.
Az bir dakika.
Lütfen bul.
Kanka şu an bulamayayım ne yapayım? Az bir şeyler yap da seni basman lazım herhalde. Kanka içeride kaldım, ne bileyim ben nereye <laughs> basacağım ya.
Nereye basacağım?
Ben nasıl söyleyeyim sana?
Dur. Bulacağım, basacağım yeri şimdi, bekle. Start diyorum. Aa, bir yere attı beni.
Oy! Oğlum ne oldu lan? Adaş.
Kanka oyun yükleniyor şu an.
Devam et. No.
Eyvah.
Adaş ayvayı yedik kanka. Afiyet olsun.
Kanka ben niye tekim burada?
Kanka try not to get sister değil sister. Sister değil adaş.
Ben her yere basıyorum şu an ya.
Adaş ne oluyor lan?
Kanka Classroom 1 diyor. Ana burada bizim izleyiciler. Merhaba.
<laughs> Sen niye izleyicilere laf ettin?
<laughs> Hayır.
Sen bir dakika bir dakika.
Okul açıldı ya o yüzden. Hani okul açıldı.
Sen ne demek istiyorsun?
Hayırlı olsun.
Classroom 1 birinci sınıf mı demek istiyorsun? Arkadaşlar liseli arkadaşlar buradan, liseli arkadaşlar buradan yapıştırsın cevaplarını.
Ha evet, birinci sınıf böyle first kalite yani. Liseli arkadaşlara merhaba. Ben 15 yaşındayım zaten. Onlar abim olur.
<laughs>
Hepsine buradan <laughs> selam yolluyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan bir şey saldırıyor.
Lan bana da bir şey geldi.
Bir şey saldırıyor.
Adaş! Adaş bir şey geldi. Kanka! Kanka bir şey geldi.
Kanka bu ne? Örümcek adam geldi.
Kanka bir şey geldi.
Örümcek adamın leş versiyonu bu. Ben bunu döverim. Dövemem.
Oğlum bir şey kayboldu kanka.
Kanka sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Bak korkmaya başladım.
Oğlum ben de göremeyim kanka. Zaten mevzu ayrı. Sen şu an ne denir? Sen şu an Anadolu Lisesi'ndesin, ben meslekteyim. Öyle bir şey var, anladın mı?
Dur bir saniye. Heh, nerede o? Tamam. Kanka bu ne ya? Bu ne ya?
Ne oluyor lan?
Kanka çok meslek lisesinde Sister beni öldürdü.
Oğlum bana da.
Oğlum Sister'ım beni niye öldürüyor? Alo.
Kanka sister dehşet salayım.
Biz kardeştik. Biz kardeştik.
Hiçbir fikrim yok kanka, inan ki.
Kimseyle kardeş olmayacaksın. Kanki yukarıda bir şey var. Sen neredesin?
Kanki bekle az dur, bir oda buldum.
Aa!
Ne oldu lan?
Burak buraya gelir misin? Ne olur gel buraya.
Oğlum adaş adaş adaş. Sister beni kovalıyor. Kanka sister beni kovalıyor.
Sister beni de kovalıyor.
Nasıl sister seni kovalıyor? İmkansız oğlum öyle.
Vallahi beni de kovalıydı az önce.
Oğlum iki tane mi sister var? Hem senin kardeşin var hem benim.
Ay. Kanka Sister one tap atıyor.
<laughs> Kanka bizim korku map'i neyimize, biz niye girdik ki?
Kardeş. Ben uyuyorum.
Çok gereksiz ya. Bizim girmememiz lazım.
Tatlı rüyalar. <laughs>
Sen ne yapıyorsun şu an? Neredesin? Ha burada mısın?
Sister mister artık umurumda değil yani.
Gel öpeyim. Oh badem gözlerinden öptüm.
Ne?
Zeytin gözlerinden.
Sister daha çok hoşuma gidiyordu.
<laughs> Hayır lan oluyor.
Yürü git. <laughs>
Şimdi kadar sen gönüllü ebesin. Öyle çözelim bu işi.
Ebe.
Sana verdik kılıcı da.
Ben bunu dedim.
Bu arada saklambaç oynayacak arkadaşlar.
Ben de şuna verdim. Bir saniye, ben niye gönüllü ebeyim? Taş kağıt makas oynama teklifinde bulunuyorum.
Tamam taş kağıt. Tamam kabul edeyim. Taş kağıt makas. Oğlum bir dakika iki tane.
Al işte. Ömür boyu bunu oynayacağız şimdi bak.
Oğlum.
İzle.
<laughs> Kanka taş kağıt makas.
Bir daha.
Allah kahretsin.
Heh, bravo.
<laughs>
Evet. 12 saat değil 12.000 gün bu oyunu oynuyoruz artık. <laughs>
Taş kağıt makas. Oyun.
Yes. <laughs> Gönüllü ebe olmak istiyorum ben.
Gönlü efe misin?
<laughs> Evet.
Valla. Adam tamam, buna basarsam kazanayım. Say. 5'e kadar saysan yeter, ben kaçarım sana.
Şimdi bir parmağını şaklat.
Bir şey bak. Oo hemen sol altta hiç kimse görmedi.
Evet. Kendi kendimize cosplay yapıyoruz.
Şşş, tamam tamam.
Cosplay.
Kimse görmedi sol altta.
Neredesin? Seni mi bulacağım şimdi?
Her yerdeyim, her yerde. Adaş.
Bir saniye. YouTube gaza getiren şarkılar tamam.
Onu mu yazıyorsun?
Gel.
<laughs> Allah belanı vermesin.
Evet. Gel buraya.
Şey değil mi? Need for Speed Most Wanted oynarken ki açtığı şarkı.
Hayır. Yaramızda kalsın.
Dur dur. Hayır.
<laughs> Bak şimdi kalacak yaramızda. <laughs> Bekle.
<laughs> Bu kalmaz ya.
Gel buraya.
Başka şeyler aramızda kalsın. Bu olmaz.
Hayır hayır, bu kalacak.
İzle şimdi seni nasıl maymun edeyim.
Ne? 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 Gel buraya. Gel buraya. Oğlum sen yine ölmeyin.
I am the hunter. Oh! <laughs>
Kaç canın var senin gene? Ölmeyin.
Hayır kanka vallahi öleceğim çok az.
Aa! Gel buraya.
Allah'ım.
Bir daha, bir daha. Son bir vuruş. Dünyanın en iyi vuruş. Lan.
Öyle bir baktım.
Kanka bir tür trolleyeyim dedim lan. Göreyim beni şu an.
Oğlum sen nereye gittin bir anda? Yok göremiyorum. Neredesin?
Görmüyor musun?
Dur bekle, sen şunları alırsın. Aha kanki o kadar ufaksın ki neredesin?
Kanka gözükmüyor mu harbiden?
Bak vallahi gözükmüyorsun.
Ya güçlüyken gözüktüm ya. Oğlum trolleyecektim de. Bir kereden bir şey olmaz.
Ama küçülürken gördüm yani.
Evet gözüktüm, çok iyi.
Şimdi bu video artık yalan oldu.
Aynen bu video artık yalan.
<laughs> 12 saattir boşa video çekiyorsun.
Oğlum. Tamam bunu sen kazandın sayayım ben ya bu. Yapamadım ya.
Tamam ben hala seni göremiyorum. O kadar mı ufaldın?
Bekle. Bak bak sola doğru bak az. <laughs> Bak şimdi. Dur. Göreyim mi?
Ha şimdi görüyorum.
<laughs> Nasıl? Nasıl?
Seni bir öldüreyim ben şurada.
Oğlum ne yapayım? Kanka dur dur. Dur düşerek gideyim.
<laughs> Kazandım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Tamam hadi bir şey daha oynayalım. <laughs> Buraya bir ağlama emojisi.
Şimdi arkadaş bu son oyun tamam mı?
Şimdi bir saniye. Bir saniye.
Efendim.
Şimdi konuşma sırası bende. Çok konuştun.
Ne konuşacaksın?
Sen beni bir işkillendirdin artık. Bir güvenemiyorum sana ben.
Ne niyetle ne alaka? Oğlum bir kere lan. Bir kere dadımlık.
Şu gene mağaraya falan getirdin.
Dadımlık. Hayır lan daha yok daha yok daha bir şey yok.
Hayırdır yani.
Arkadaş ikimizde de elmas kazma var.
Boşla.
Etiket olsun diye böyle yaptım. Burada ikisine bak göreyim. Hani çakallık yok. Kanka 3 dakika vaktimiz var. Maden olarak ne bulursak.
Bir saniye. Kırık bardaktan su içeceğim.
Afiyet olsun.
1 hour later.
1, 2, 3 başladı arkadaş.
Buldum. Dünyanın en değerli şeyini buldum.
Teşekkürler arkadaş. I am a professional dedi.
Oğlum aynadan bakayım. Aynadan gideydim ama.
Aynen hayır hayır öyle bir şey yok. O iş geçti.
Aynadan gideydim.
O iş geçti, o iş geçti.
<laughs> Tamam. <laughs>
Bir difficulty'yi de peaceful'a çekelim. Sıkıntı yaşamayalım. Şöyle şöyle. Kanka benim çok iyi şu an. Hakikaten müthiş.
Benim de bayağı iyi. Ben 8 tane elmas buldum.
Harbi mi?
Evet.
Kanka tamam. Şöyle 8 tane elmas mı?
Şurada ne var?
<laughs> Bir dakika bir dakika hazır.
<laughs> Evet.
Odaklandım. Öyle bir şey yok kanka.
Hiç tepki veremedim.
8 tane elmas. Aynen 8 tane elmas nereye bulayım kanka?
<laughs> Demek bulsam inanacaktın ha.
Şöyle gidelim. Kanka ben bu arada buldum. Demir buldum. Haberin olsun. Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada şimdi. Dur bakayım. Bunu alsak mı yoksa almasak mı? Bunu alsak mı?
Alo, ben bir saattir konuşuyormuşum, sesim kapalıymış, creeper var, örümcek var, her şey var.
Ne oluyor? Sana ne oldu? Sana ne oldu?
Kanka.
Oğlum ne oldu? Niye yandın sen?
Ben heyecandan tuşlara basıp sesimi kapamışım.
<laughs> Adaş git lan tamam. Göreyim şunlara.
Ben gidiyorum.
Kanka ben şu an var ya benim position harika. It's a perfect.
Az önce klavyeyi kırıyordum biliyor musun?
Niye lan?
Şşş, örümcek yüzünden gene geldi bu örümcek. Yürü git lan.
<laughs> Örümcekler mi dadandı sana?
Bir örümceğim eksikti şu hayatta. Zaten şu hayatta bizi bir tek örümcekler kovalıyor kardeş.
Oy! Evet arkadaşlar.
Bir de Yunus polisleri. Oy, buradan bütün polislerimize selam söylüyorum.
<laughs> Selam olsun da çok alakasız oldu.
Selam olsun.
Ne oluyor?
<laughs>
Örümcekler vurayım mı lan acaba?
Örümcekler vurmak ne kelime?
Harbi mi?
Vallahi gene geldi bak. Gene geldi. Git ne olursun git.
Ne oluyor kanka, ne oluyor?
Hayır kanki.
Adaş son 30 saniye.
Kanka yardım et. Oğlum son bir saniye canım gidiyor benim burada. 30 saniye. Ha, tamam öldürdüm. Kolaydı. Abisi geldi. Allah'ım abisi geldi.
<laughs> Adaş bir şey diyeceğim.
Değil mi? At buldum burada.
Kanka neredesin? TP at, TP at. Daha zaten bundan sonra sen gazsan da bir şey olmaz.
Bir kere TP atabilir miyim?
Gel kanka TP at. Adaş bak hangisi benim şeyimde? Ben sana top bulduklarımı göstermek isteyeyim.
Şu senin de.
Bak adaş bulduklarım.
Bakayım. Ha, 64 elmas mı buldun sadece? Bir saniye.
Nasıl oğlum? Hayır altında. <laughs> Kanka seni sabahtan beri trolledim ben bu arada.
Baksana.
Artık yayıldım en son.
Nasıl?
Ya her oyunda bir troll yaptım, haberin olsun. Bu Battle'da ne yaptıydım hatırlamıyorum.
Nasıl her oyunda?
O kadar vakit geçti ki. Şey patlat dedim.
Savaşta ne yaptın?
Savaşta da regen açtıydım. Hani vursan da işlemiydi yani.
Ne?
Öyle diyeyim. <laughs> O şekilde evet arkadaşlar, daha fazla adaş troll videosu istiyorsanız kesinlikle like atıp yorum.
Daha fazla Burak'ı dövmemi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz.
<laughs> Ay.
Abi bir kişiye daha selam yollayabilir miyim?
Evet.
Tost Yamur'a selam yolluyorum.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs>
O şekilde arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abonelikleri, like'ları bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Allah'a emanet.